Nitekim şu anda açıklamayı gerçekleştirdiğimiz HDP İzmir İl Başkanlığımız uzunca bir süredir bu tip saldırıların neredeyse ana merkezlerinden biri olmuştur. 17 Haziran 2021 tarihinde Deniz Poyraz yoldaşımız bu binada paramiliter tetikçi Çete artı Onur Gencer tarafından katledildi. Kapının önünde her gün kimin gelip çıktığını kayda alan kolluğun gözü önünde gerçekleştiği bu katliam o tarihte il binamıza girerek Deniz Poyraz yoldaşımızı katledenler bugün yine İzmir'de farklı hesaplar içinde olduğunu bir kez daha göstermektedir. Uzunca bir süredir HDP İzmir İl İlçe yöneticilerimiz, parti meclisi üyelerimiz, kadın ve gençlik meclisi üyelerimiz doğrudan ve dolaylı baskı, tehdit, şantajların hedefi olmaktadır. Arkadaşlarımız kimliği belirsiz kişiler tarafından sistematik olarak takip ediliyor. Bu takiplerin büyük bir kısmında arkadaşlarımızın önleri kesilerek kendilerini polis veya istihbarat mensubu olarak tanıtan kişiler tarafından parti çalışmalarından uzak durmaları için tehdit ediliyor. Bizler üye ve yöneticilerimize yönelik gerçekleştirilen bu saldırıların tamamının yürütülen özel savaş konseptinin bir parçası olduğunu çok iyi biliyoruz. Peki bizler soruyoruz. Arkadaşlarımızı evlerine kadar takip eden saçma sapan teklif ve tehditler savran bu kişiler kimlerdir? Bu cesareti kimlerden alıyorlar? Eğer ki polis değillerse gösterdikleri polis kimliğini kimden ve nereden ediniyorlar? Bu yasa dışı tehditlere maruz kalan arkadaşlarımız İnsan Hakları Derneği'ne resmi başvuru yaparak can güvenliklerinin olmadığını belirtmişlerdir. Bu anlamda arkadaşlarımızın başına gelebilecek en küçük olumsuzluktan başta İzmir Emniyeti olmak üzere tüm yetkililerin sorumlu olduğunu buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Böylesi baskı, tehdit, şantajlarla bizleri haklı mücadelemizden alıkoyamayacaksınız.